Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te Rivals'ta maç yapacağız. Kadromuz çok çok iyi durumda ama Galatasaraylı futbolcuların geliştirmeleri var. O yüzden iki tane oyuncu normalin altında arkadaşlar. Hatta bir tanesi bayağı bir altında. 98, 99. Bütün takım 99 iken biri 98. Hadi o idare eder. Çünkü kalecimiz de 98. 99'luk İngiliz kalecinin kadın olması sebebiyle boyu biraz kısa kalıyor ve o bizi biraz sıkıntıya sokuyor gol vuruşlarında. Etkisiz kalabiliyor. O yüzden bu fonla değiştirdik bu kaleciyi. O yüzden takımda bir tane 98 vardı. Beklerde de Jakobs'un 98 olması bir sıkıntı değil. Oyuna girmeyecek galiba. Girdi. Ama Lemina'nın gücü 94'lerde kaldığı için o biraz sıkıntı. Maç başlayınca değiştirmek zorunda tamam.
And welcome everyone to England's Northwest.
Hızlı geçtim.
And action soon to get underway here at Old Trafford. I'm Derek Ray, back here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson. And what we have on the menu is action from the Division Rivals League. It's Football Friends.
Bu forma kurtarışı güzel yaptı ama bizim hemen Lemina'yı değiştirmemiz gerekiyor. Jakobs'un gücü çok çok düşük değil. O yüzden biraz maç oynayıp yorulmasını bekleyeceğiz. Kaleye vurabilir mi? Tabii ki kaleye vuracak ama başarılı olabilir. Russo kaleci Buffon.
Ronaldinho. Teammates available. Ribery. And the Today, his debut forthcoming, and it's going to be fascinating to see what he produces. What do you think we can expect to see from him?
Well, they need to really pick up front to be they were looking at the quiet, and there's going to be big expectations from them, particularly around London. Hopefully, he doesn't disappoint.
Ronaldinho. Off to Ribery. The challenge that is required. Superb defensive judgment to end the attack.
Ronaldo golü atıyor. Russo da attı. Yok, doğru, Russo atmış. Ronaldo bir kere daha atıyor. Çift forvete geçtik. Maçın adeta kaderi değişti. Ronaldo hat-trick'ini de yaptı.
Ve Ronaldo neler yapıyor? Ronaldinho da attı. Ve rakip oyundan çıkıyor. Güzel maçtı. Maçın çift forvete geçene kadar bir tane gol atamadık. Çift forvete geçtiğimiz an bambaşka bir seviyeye geldi maç arkadaşlar. Geliştirmeler görevi tamamlandı dedi ama seviye alınabilir değil. Maçı kazan. Görevini tamamladık. Bir maç yap. 3 maç yap. Lemina'nın önünde çok yol var ve 99 olacak. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Maçı rahat bir şekilde kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.